Herkese merhaba. Bugün sizlerle kahvaltılarınızın ya da çay saatlerinizin vazgeçilmezi olacak bir börek tarifi paylaşmak istiyorum. Tavuklu, yeşil mercimekli, enfes mi enfes bir börek. Öncelikle iç harcımız için bir adet soğanı doğrayalım ve yarım çay bardağı sıvı yağ ile kavuralım. Kavrulan soğanlarımızın içerisine bir tatlı kaşığı biber salçası, karabiber, pul biber, toz biber ve tuz ekleyelim, karıştıralım. Arkadaşlar, ben yeşil mercimeğimi ve tavuğumu daha önceden hazırlamıştım. Görüyorsunuz, miktar olarak yeşil mercimek daha fazla olacak. Hazırladığımız salça sosunu haşladığımız tavuk ve mercimeklerin üzerine ilave edelim ve karıştıralım. Şimdi ise böreğimizin sosunu hazırlayalım. Sosumuz için bir kaba 1 su bardağı süt, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı soda, 1 tatlı kaşığı kabartma tozu ve 2 yemek kaşığı un ekleyip karıştıralım. Sosumuzu güzelce çırpıp homojen bir hale getirelim. İçerisinde un olduğu için topaklanma olabilir. Bunu engellemek adına güzel bir şekilde çırpalım.
Bir adet yufkayı tezgaha serelim. Hazırladığımız sosu her yerine gelecek şekilde sürelim. Arkadaşlar, hazırladığımız bu sos 3 adet yufka içindir. Yani sosu yufkalarımıza bol bol sürelim. Sosu yufkalara sürdükten sonra katlayalım. Yufkayı 4 eşit parçaya bölelim. Hazırladığımız iç harçtan ekleyip katlayalım. Aynı işlemi kalan yufkalar için de yapalım. Bir adet yumurta sarısını üzerlerine sürelim ve çörek otu ya da susam ilave edelim. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında böreklerimizi pişirelim. Arkadaşlar, böreklerimizin kabardığını görüyorsunuz. Dediğim gibi şahane bir lezzet.
Şimdiden yapacak olan herkese kolay gelsin ve afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın.